Kur'an neden tek seferde indirilmemiştir e, konusudur. Evet, Kur'an-ı Kerim aslında bir anda da indirilebilirdi. Buna Rabbimizin elbette ki gücü yetiyordu. Mekkeli müşrikler bu soruyu peygamberimizi sıkıştırmak maksadıyla dile getirmişler. Çünkü onlara göre peygamberimiz muallem bir adamdır. Yani ona birileri bir şey öğretiyor, o da öğretilen kişidir diye. Nahl suresi yüz üçüncü ayette, işte Furkan suresinin hemen dördüncü beşinci ayetlerinde peygamberimize birilerinin bir şeyler öğrettiği iddiaları var. Onlar peygamberimizi insanların bilgilendirdiğine inandık, inandıkları için ona bir anlamda meydan okuyarak Kur'an ona madem indiriliyor bir anda indirilseydi ya, yani insanlar ona öğrettikleri için hepsini bir anda öğretemezler. O insanların öğreticiliğini ispatlamak için böyle bütününün indirilmesi e, teklifinde bulunmuşlar ya da meydan okumuşlar. Rabbimiz bunu kendisi cevaplamış. Furkan suresi otuz ikinci ayette buyurmuş ki ve kâlellezîne keferû, kafirler derlermiş ki levlâ nuzzile aleyhil Kur'anu cümleten vahide. Kur'an ona topluca bir defada indirilseydi ya. Kezalike, elbet haklı, öyle de olabilirdi. Fakat öyle yapmadık. Niye? Linüsebbite bihi fuadeke. Kalbini, gönlünü, duruşunu, istikametini, izanını, imanını, hayatını, her şeyini sağlamlaştırmak, pekiştirmek için ve rettelnâhu tertila. Bu gayeyle onu peyderpey okuduk. Şöyleyse Kur'an'ın tertili demek aslında Kur'an'ın hayata okunması demektir. Yani bir gönül seferberliği ortaya koymak demektir. Tilavet dilin okumasıdır. Kıraat aklın okumasıdır. Tertil ise gönlün okumasıdır. Ve o tertil aynı zamanda bir gönül seferberliğini beraberinde taşıdığı için Kur'an'ın okunması onun hayata okunmasıdır. Onun hayata dokunmasıdır. Onun hayatı ilmek ilmek dokumasıdır. Hatta sahabiler peygamberimizin yanına geldiklerinde böyle onar ayetlik gruplar halinde dinler. O on ayetlik mesajı hayatlarına taşır. Sonra yeni bir başka on ayetlik pasajı dinlemek üzere yeniden Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına müracaat ederlermiş. Mesele anlamak ve yaşamaktır. Mesele hayata okunmasıdır, hayata dokunmasıdır. Mesele evlerden ellere alınmasıdır. Mesele satırlardan sadırlara taşınmasıdır. Mesele onunla hayatın şenlik tutulmasıdır. Onun hayata okunmasını ve dokunmasını sağlamaktır. Onun o nedenle yavaş yavaş indirilmiştir. Yoksa Allah'ın kudretine ne eksik? Bir anda da indirebilir, bir saniyede de bir salisede de elbette indirebilirdi. Haşa Rabbimiz sonradan bilgi sahibi olarak duruma göre, yeni gelişmelere göre bilgilenerek yeni ayetler indiriyor değildir. Elbette ki böyle değildir. Rabbimiz her şeyi ezeli ilmiyle elbette bilmektedir. Onun bilmediği hiçbir şey yoktur. Fakat hayata taşınması için vahyin indirilişi yirmi üç yıl sürmüştür. Maksat, tekrar ediyorum, hayata okunması ve hayata dokunmasıdır. İnişi yavaş yavaş gerçekleştirilen vahyin insanlara aktarımında da bir yavaş yavaş e, okuma söz konusu edilmelidir. İsra suresi yüz altıncı ayette buyuruyor ki Rabbimiz ve Kur'anen feraknahu litekra'hu alen nas ala muktin. Bu Kur'an'ı böyle parça parça, grup grup, e, bölük bölük şekilde indirdik ki sen onu insanlara yavaş yavaş, ağır ağır okuyasın diye. O zaman Kur'an'ı hızlı okumayla övünmenin bir alemi yok. Kur'an'ı hayata taşımayla ilgili bir e, varsa övüncümüz, o övüncü dile getirmeliyiz. E, Peygamberimizin Kur'an'la alakalı çok nefis cümleleri var. Mesela bir hadisinde buyuruyor ki İzâ ahabbe ahadukum en yukellime rabbehu felyekra'il Kur'an. Sizden biri Rabbi ile konuşmak istiyorsa Kur'an'ı anlayarak okusun. İşte Kur'an'ı anlayarak okumak Allah'la konuşmak gibi bir şeydir. Öyle bir izzettir. Bundan daha büyük bir şeref de yok. Ee, en güzel söz en güzelin sözüdür. En üstün söz en üstün olanın sözüdür. Bu manada da Peygamberimizin şu hadisini çok e, söyler, anlatırım. Fadlu kelamillahi ala gayrihi kefadlillahi ala halqihi. Allah'ın kelamının diğer sözleri olan üstünlüğü Allah'ın mahlukata olan üstünlüğü gibidir. Peygamberimizin bu sözlerinden sonra daha da başka bir söz söylemeye ihtiyaç hissetmiyorum.